Allah'ım, gönlümün akıp gittiğini sen bana hayırlı kıl. Hem Kudüs'ün hem de onun gönlünü fethini müyesser kıl.
Kayı Hanedanı kanalına hoş geldiniz. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi'nin yeni bölümünde neler yaşanacak? Sayra babasının mirasına sahip çıktı. Rakip'in ölümünden sonra intikamını kılıcıyla değil aklıyla alacak. Nizar'ı öldürmesiyle Bedevi çetesinin lideri olan Sayra, Kahire pazarının kontrolünü de ele geçirdi. Şimdi Börü'nün karşısında bambaşka biri var. Sayra'nın Kraliçe Maria ile geçmişe dayanan bir bağı var. Maria, Sayra'yı kendi safına çekmeyi başardı. Sayra'nın desteğiyle Kral Amalrik, Kahire'yi ele geçirmek için harekete geçecek. Börü ve Sayra arasında duygusal bir bağ olsa da babasının katilinden intikam almak isteyen Sayra, duygularını bir kenara bırakmak zorunda. Ancak Mısır'daki büyük çatışmada Sayra'nın ölme ihtimali yüksek. Belki de Sayra, Kahire'ye yapılan saldırının haberini son anda Börü'ye ulaştıracak. Ancak ihanete uğradığını düşünen Kral Amalrik ve Kraliçe Sayra'yı bu çatışmada öldürecek. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.